Merhaba, ben Masal. Burası da Babakamp. Masalların gerçek olduğu eşsiz bir yer.
Evet öyle.
Fethiye Ölüdeniz'in ta 1300 metre yüksekliğinde yer alan Babadağ'dayız. İşte tam burası Babakamp'ın kalbi. Bu dağı izlerken dans, spor, yoga yapmaya ne dersiniz? Peki yeşillerin arasındaki bu havuzu gördünüz mü? Burası güneyin en ferah yeri. Bakın ben de burada kalıyorum. Odalar o kadar güzel ki sanki doğanın kollarında uyuyorum. Sabah tatlı ve inatçı keçilerin sesleriyle uyanıyorum. Babakamp'ta bu dağda kalmak için bir sürü seçenek var. Taş ev, ahşap ev, bungalov, çadır, karavan bile var. Daha fazla konuşamayacağım. Hadi oyna. Burada her şey çok lezzetli. Acıkmak hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Babakamp ailesinin rengarenk kıyafetleri işte bu butikte. Üstelik internetten de satın alabilirsiniz. Müzik sevenler buraya. Enstrümanını al gel, Baba Kamp'a ses ver. Kim bilir, belki bu masala birlikte şarkı yazarız. Doğadan topladığımız malzemelerle sanat yapıyoruz. Bu büyülü ormanda bütün elementler buluşuyor. Burada derin bir nefes alıyoruz. Elektriğimizi güneşten, suyumuzu dağlardan, eğlencemizi Baba Kamp'tan alıyoruz.
Masalın en heyecanlı yerini senin için sona sakladık. Dünyada güneşin en güzel battığı yer burası. Ve her gece yıldızlar bize şov yapıyor. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi Babakamp'a bekliyoruz.